Daha çok ot toplayayım diye uzaklaştım. Sonra da sizi kaybettim.
Çok korkuttun bizi Meryem kızım. Bak Moğol her yanda kol gezer. Bir daha yapmayasın, tehlikelidir.
Bir daha olmayacak Bala Hatun.
Ay <laughs> güzelim benim. Bakayım. İyice doyurdun mu karnını? Oh maşallah.
En zor anımızda bize yardım ettiniz. Siz olmasaydınız kızımla perişan olacaktık.
Oh. Hadi bakalım anaya gidesin. Kızın da sen de Rabbimin emanetisiniz. Allah sizi hiç ayırmasın. Burada dilediğiniz kadar kalın.
Minnettarım size Bala Hatun.
Bacılar size yerinizi gösterecek. İyice istirahat edesiniz. Haydi.
Ama bunlar kafir değil mi?
Kızım.
Ne diye yardım edersin bana?
Ama candır ha. Hristiyan da olsa insanlar. Değil mi? Ama dur kızım. Heh, şöyle geç. Heh. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Her cana merhameti, alemlere rahmet. Peygamberimizden öğrendik biz. Bak sana ne anlatacağım. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla otururken önlerinden gayrimüslim bir cenaze geçer. Allah Resulü de hemen ayağa kalkar.
Neden?
Ashab da sen gibi sormuş işte. Ya Resulullah, o bir gayrimüslimdir. Ne diye ayağa kalkarız der. Allah Resulü de olsun insan değil mi deyip cenaze geçene dek öylece bekler. Gayrimüslim de olsa ölüsüne saygı gösterir.
Ama cenk ederiz. Şimdi de onlar yüzünden bu halde değil miyiz?
İkisi ayrı şeydir kızım. Biz bize düşmanlık edene, canımıza, malımıza, dinimize tasallut edene karşı çekeriz pusadımızı. Yoksa dili, dini, ırkı ne olursa olsun zulmetmeyiz. Hele ki çocuk, kadın, mazlum başımızın tacıdır. Öyle vakit olur ki merhametin gücüne hiçbir pusat karşı koyamaz. Bunu aklından çıkarmayasın değil mi kızım? Hadi.